Merhaba çocuklar. Türkçe'de ismin hallerini öğrenmiştik. 57 ve 58'de sizlere ödev olarak vermiştim. Şiirimizi ilk 5 soruyu şiire göre yapacağız. Şiirimizi okuyalım. Vurulmuşum toprağına taşına, yerde gezen gökte uçan kuşuna, baharına yazına kara kışına vurulmuşum. Eli kalem, eli kazma, eli kürek tutan, yüzü toprak kokan, sınırlarında omuz omuza yatan insanlarına Adil Turan'ın bir Vurulmuşum adlı bir şiiri. Şiirde hangi duygular içinde yazılmıştır? Çocuklar direkt şiiri okuduğumuzda vatan sevgisine konu aldığını söyleyebiliriz. İkinci soruda baharına yazına kara kışına vurulmuşum cümlesindeki birleşik ad hangisidir demiş. Birleşik ad iki tane anlamlı sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Bahar tek kelimedir. İki kelime bir araya gelmemiştir. Yaz da öyle, vurulmuşum da öyle. Kara ve kış kelimesinin iki anlamlı sözcüğün bir araya gelmesiyle birleşik bir ad oluşturmuştur. Cevabımız C şıkkı. Şair sınırlarında omuz omuza yatan insanlar derken şehitlerimizden bahsediyor. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Aşağıdaki kavramlardan hangisi şiirde geçmemektedir? Orman, bahar, yaz, kuş. Bahar, yaz ve kuşun şiirde geçtiğini fakat ormanın geçmediğini görüyoruz. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Şair yüz toprak kokan derken askerlerden söz etmektedir. Cevabımız A şıkkı olacaktı. Cümlesinde türemiş ad olan sözcüğü bulunuz. Türemiş ad dediğimiz sözcüğe yapım eki almış kelimeler türemiş sözcükler oluyordu. Yapım eki de ne yapıyordu? Kelimenin anlamını değiştiriyordu. Yeni bir kelime yapıyordu. Bakıyoruz bu sabah Ayça'nın burada bir yapım eki almış bir kelime yok ama kalemliği derken kelimenin kökü kalemdir. Lik ekini alarak, lik yapım ekini alarak yeni bir kelime türemiştir. O yüzden sözcüğümüz kalemliği olacak. Cevabımız C. Aşağıdaki verilenlerden hangisi durum eki almamıştır? Bizim durum eki ya da ismin halleri ya da hal eki dediğimiz 5 grupta toplanıyor. Birisi yalın hali, 2 yönelme, 3 belirtme, 4 ayrılma, 5 bulunma haliydi. Bakarım durum eki almamıştır demiş. Yani yalın halli bir sözcük arıyoruz. Yalın hal ek almamış sözcükler. Ev, kelimenin kökü ev, e ekini almış. E yönelme ekiydi. Defter kelimesi defter e ekini almış. Yine yönelme hal eki. İş kelimesi iş e kelimesine e ekini almış. Yine yönelme. Fakat cezve, cezvenin yanına herhangi bir ek gelmemiş. Bir durum eki almamış. Cevabımız C. Cezve kelimesi bu arada durum eklerinden yalın isim halidir.
8. soru, cümlesinde hangi sözcük yanlış yazılmıştır demiş. Ayşe laleler bu akşam gelecek. Ayşe laleler bu akşam gelecek. Laleler derken özel isimlere gelen larler, luli, cıcı gibi ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktı. Cümlesinde kaç tane tür adı vardır? Cins isim yani. Ahmet özel isim, tür adı değil. Köy, peynir, tereyağı. Bunların hepsi bir ismin karşılığı olduğu için cevabımız 3 tane olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi özel adlarla ilgili yazım kurallarından biri değildir demiş. Değildir. İlk harfi büyük yazılır. Doğru. Sonuna gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Yani ayrı yazılır. Doğru. Sonuna gelen yapım ekleri ayrı yazılmaz. Çünkü özel isimlere gelen yapım ekleri de yeni bir özel isim yapacağı için ayrı yazılmaz. Doğrudur. Sonuna gelen çekim ekleri ayrılmaz demiş. Evet, çekim ekleri ayrılır çocuklar. O yüzden mesela nasıl diyeyim? Büşra. Büşra'ya A ekini getirdiğimizde, A yönelme ekini getirdiğimizde kesme işaretiyle ayırmamız gerekir onu. Çekim eki derken ondan bahsediyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde topluluk adı yoktur? Öğretmenime bir demet papatya aldım. Bugün konuyu bizim küme anlatacak. Çocuklar bahçede oynuyordu. Sürü sanki otluyor. Topluluk adlarında çocuklar çoğul eki almadan bu kelimeye baktığımızda onun bir topluluk olduğunu anlıyorduk. Ama C şıkkında topluluk adı yok. Sadece çoğul ad var. Cevabımız C olacaktı. Cümlesinin noktalı yeri adın hangi durum eki getirilirse ayrılma çıkma anlamı olur. Ayrılma hali vardı. Ayrılma hali Beyza okuldan geldi olacaktı. Den hali ayrılma eki den eki ama kelimeye göre den bazen dan, bazen tam ve bazen ten olabiliyor. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki kelimelerin aldıkları durum ekleri hangi seçenekte yanlış yazılmıştır demiş. Tencere kelimesi E haline, E ekini almıştır demiş. Doğru söylemiş, E ekini almış fakat şuradaki farkındaysanız kelimemiz tencere ve ünlü harfle bitiyor. Ünlü harfle başlayan bir ek gelince kaynaştırma harfi gelir Y ama E haline örnektir. Doğru. Tencere adın İ halidir demiş. Hayır, E hali az önce zaten söyledik. Cevabımız B. C ve D'ye de bakalım. Tencere kelimemiz D halekini almıştır. Evet, tencerede. Tencereden halini almıştır. Ayrılma halidir. Doğru. Fakat B yanlış. Sözcükleri sırasıyla adın hangi durum eklerini almıştır demiş. Bakalım. Koltuk.
Herhangi bir yanında ek yok. E hal, İ hal, D hal, den hali hiçbir şey yok. Direkt ek almamış haline biz yalın hali diyorduk. Şıklara baktığımızda A ve B'yi direkt eleyebiliriz. Diğeri erik. Erik, İ. İ ekini almış. İ biliyoruz ki belirtme eki ama zaten adını sormamış. Direkt İ hali dememiz lazım. Diğeri ev kelimesi den ekini almış. Yani ayrılma ekini almış. Den hali. Yolda D ekini almış ama kelimemizden dolayı D dediğimiz gibi bazen D, D, T, T olarak da karşımıza çıkıyor. Cevabımız C şıkkı. Sözcüklerin yapıları hangi seçenekte doğru verilmiştir demiş. Yapı bakımından basit, türemiş ve birleşik sözcükler vardı. Basit sözcükler yapım eki almamış sözcüklerdi ama çekim eki alabiliyorlardı. Türemiş sözcükler yeni bir kelime türemesinden aklınıza gelsin. Türemiş sözcükler yapım eki almış sözcüklerdi. Birleşik sözcüklerde iki tane anlamlı sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Çiçek kelimesi herhangi bir yapım eki almamıştır. Basittir o yüzden. Çekim eki de almamış, yapım eki de almamış. Ama önemli olan basit türemiş demek için yapım eki var mı yok mu ona bakmak. Basit olacaktı. Diğeri kızıl, kızılay. Çocuklar kızıl ve ayın birleşmesiyle oluşmuş bir birleşik sözcüktür. Cevabımız belli oldu. C'ye de bakalım. Kalem, lik. Çocuklar kalem kelimemizin kökü lik, yapım ekini almış. Yani bu yeni bir sözcük türemiş anlamına gelir. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. Sayı, saydam, saygı, sayaç. Şimdi çocuklar bir kere sayı kelimesinin kökü saymaktan gelir. Sayı saymaktan gelir. I yapım ekidir burada, türemiş sözcüktür. Saygı, birisini saymak anlamında, adet olarak demiyorum, birisine saygı duymak anlamında saymaktan saygı olmuştur. Yapım ekidir g. Buradaki ı ve buradaki g yapım ekidir. Bu da türemiştir. Sayaçtan kelimemiz yine kelimemizin kökü saymakla ilgilidir. Saymaktan sayaç olmuş. Aç kelimesi de bir yapım ekidir. O yüzden türemiş sözcüktür. Fakat saydam kelimesine say kökü diyemiyoruz. Çünkü saydamlıkla saymanın hiçbir anlam olarak birbiriyle alakalı olmadığı için kelimenin kökü zaten saydam. Yani B şıkkı basit, diğerleri türemiş olacaktı. Çocuklar, umarım cevaplarınızın hepsi doğrudur. Bir sonraki ödev videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.